Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Paribu borsasından nasıl başka bir borsaya para aktarırız onu göstereceğim. Aktaracağım borsa olarak ben Binance'ı seçtim. Onun üzerinden anlatacağım. Fakat siz X bir borsaya da aktarabilirsiniz. İşlemler hemen aynı olacaktır. Şimdi Paribu hesabıma giriş yaptım. Cüzdanıma geldim. TL varlığım gördüğünüz gibi TL varlığım var, 306 TL. 306 TL dışında sizin belki farklı bir coin'iniz de olabilir burada. Bitcoin olabilir, Ethereum olabilir. Onu da aktarma şansınız var. Fakat en ucuz ve en hızlı şekilde Tether kullanmanızı öneriyorum. Çünkü Tether hızlı geçiyor ve 1 dolar komisyon alıyor. En düşük komisyon alanlardan biri. Örneğin Ethereum yaklaşık 30-40 dolar civarı para alıyor, işlem ücreti alıyor. Şimdi bizim 300 TL'miz var. Bunu gidip Tether alacağız. Piyasalara giriyoruz. Hızlı olması açısından ben limit girmeyeceğim. Piyasaya gireceğim. Buradan tam TL yazıyorum. 306 TL alış emri ver diyorum. Alış emriniz alındı dedi. Büyük ihtimalle almış olması lazım şu anlık. Bakalım. Şimdi güncellenir. Cüzdana dönelim. Evet, cüzdanda gördüğünüz gibi 36 Ether, yani 36 dolarım var. Şimdi Binance'a giriş yapıyorum bu raddeden sonra. Arkadaşlar, eğer Binance hesabınız yoksa işlem ücretlerinden %10 indirim almak isterseniz videonun açıklama kısmında linkimiz var. Bu linkten tıklayarak üye olursanız %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz. Sizin için daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, Binance hesabımıza giriş yaptık. Ben Binance'ı seçtim. Buraya para aktaracağım. Ama isterseniz siz farklı borsalara da aktarabilirsiniz. Cüzdandan spot cüzdana girdim. Hangi borsadaysanız oradan da cüzdana, spot cüzdanınıza girmeniz gerekiyor. Oradan da USDT bulmanız gerekiyor. Bulamayanlar için US arama kısmından USDT yazabilir. Şu şekilde. Daha önceki bakiyem 300 dolar civarında. USDT kısmından sağdan yatırmaya giriyorum. Çünkü buraya yatıracağım. USDT bakiyem 43 dolarmış. Yatırıma girdim. Daha sonra TRC20'yi seçtim. Çünkü bir dakika, hata verdi. Düzeldi şu an. Çünkü TRC20 en ucuz ve en hızlı. 1 dolar yatırım ücreti alacak paribu bizden bunun için. Buradaki adresi kopyalıyorum şu buton ile. Ve kopyaladım. Sonrasında Paribu'ya dönüyorum.
Buradan da Tether USDT çekmeye tıklıyorum. Çek diyorum. TRC20'yi seçiyorum. Burası çok önemli. Az önce TRC20 ağını seçmiştik. Burada da TRC20 ağını seçiyoruz. Adresimizi yazıyoruz. Yapıştırıyoruz daha doğrusu. Ondan sonra buradaki adresleri ve ağlara çok dikkat edin. Aynı zamanda hangi coin'i gönderdiğinizi. Yanlış gönderirseniz paranızın kaybolma ihtimali var. O yüzden dikkat edin. Ben full bütün bakiyeyi göndereceğim. O yüzden 35 dolar ediyor. 1 dolar da çekme ücreti alıyor bizden. Açıklama yazmama gerek yok. O yüzden şimdi Tether'ı çek diyeceğim ama ben yine de bir kere daha kontrol etmek istiyorum. Ne olur ne olmaz. Bakalım. Kontrol ettim bir kere daha. Tekrar döndüm. Doğruymuş. Yani bunun ne kadar önemli olduğunu anlamanız için <laughs> ben de yanlış para göndermemek için tekrar kontrol ettim. Açıklamayı boş bıraktım. Son olarak check butonuna, Tether check butonuna basıyorum. Telefonuma onay kodu geliyor. Hemen onu onaylıyorum. E-posta adresime geldi. Ona da onay vereceğim. Onu da onayladım. Kodu yazdım. Sonrasında işlem başarılı dedi ve para çekildi. Şu an büyük ihtimalle işlemde onaylandığında Binance'a düşecek. Yaklaşık olarak 3-4 dakika içinde düşmesi gerekiyor. Bekleyelim ve Binance'a döneceğiz ondan sonra. Bu onay kısmında da mailinize onay kodu geliyor ya, orada da hangi adrese çektiğiniz yazıyor. Mutlaka ona da dikkat edin. Yani adresin doğru olduğuna dikkat edin. Yanlış adrese göndermeyin. Bu çok önemli. Şu an işlemin gerçekleşmesini bekliyoruz. Evet, bildirim geldi. Transferlerim son 7 güne tıklarsak da burada hangi adrese hangi ID'de çektiğini göreceğiz. 36 dolar çektik. Onaylandı. Şimdi Binance'a dönüyoruz. Evet, ben burada beklerken sayfayı yeniledim. Videoyu da kestim zaten. Birkaç dakika beklemeyelim diye, uzatmayalım videoyu diye. Gördüğünüz gibi burada confirming yani onaylanıyor diyor ve 35.05 USDT onay bekliyor. Tekrar yeniliyorum. Büyük ihtimal onaylanmış olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi USDT completed 35 dolar geldi. Şimdi artık burada istediğiniz gibi exchange kısmına girip alım satım yapabilirsiniz. İsterseniz Bitcoin, isterseniz diğer altcoin'leri. Bu şekilde.